Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte parkur videosu çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar yüzümde bir değişiklik fark ettiniz mi? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani Roblox'un en pahalı yüzlerinden biri. Bunun nasıl yaptığımı, nasıl hilesinin olduğunu merak ediyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin arkadaşlar. Size yapmak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Robux'lu Robux'suz fark etmiyor. Bugün arkadaşlar kendimi pro hissediyordum ve hemen geldim. Bakın burada böyle gözüküyorum. Buradaysa böyle gözüküyorum. Ama sonra bu yüzü böyle kullanmak istemiyorum. Çünkü normalde şöyle gözüküyor ya. Kız çekil. Heh. Gördüğünüz gibi böyle gözüktüğü için pek beğenmedim yani. Normalde Roblox'ta da öyle yüzüm gözükse daha çok sevebilirdim. Hep kullanabilirdim. Ama hep kullanamayacağım için. Deminden bir kız da sordu. Bunu nasıl yaptın? Sen bu kadar Robux'un mu var? 67 Robux'un kaldı ama bu yüz normalde 129 bin milyon dolar. Şaka yapıyorum. 129, 229 ya kafam karıştı ya. 19'du. Ama 200 mü 100 mü? Bilmiyorum arkadaşlar. Siz bunun fiyatına bakın. Ben tam olarak hatırlayamadım. Yani sizi kandırmayı başarabilirdim burada böyle görünmeseydi. Neyse biz parkur videomuza bakalım. Ya, geliyorum. Yalnız fena bir hileyle çalışıyor. Bu arada hile telefondan çalışmıyor arkadaşlar. Sanki bu hile videosu gibi oldu ama bu hile videosu değil. Hadi. Hadi. Bu parkur videosu. Sadece size spoiler veriyorum. Size gelmesini istiyorsanız ve bu videoya toplam kaç like? 7 like. Eşit olmasa da 7 like gelsin ve 7 like'dan sonra da o videoyu çekelim sizinle beraber. Hayır! Bu nasıl bir bağırıştı? Kulağım sağır oldu. 22 level oldum. Heron Pepe hayranı.
Ben arkadaşlar zamanında Robux'um yokken ve YouTube'da daha var olmaya, daha YouTube çiçeği değilken Heron Papi izliyordum. Bir ara Dilek Bozkurt izleyeyim dedim de izleyemedim. Bu arada arkadaşlar Robux'u bir oyun satın aldım. İşte onu da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Arkadaşlar ben yorumda bu kadar şey yazmanızı istiyorum ya. Ya hayır ya. Sinirden patlayacağım, öleceğim. Ölmeyeceğim de patlayacağım. Şu kız daha deminden benim önümden, benim arkamdan gelen kızdı ya. Şimdi kazandı. Bunun mutluluğunu yaşa. Mutluluğunu yaşa. Yeni tur başlıyor. Ay, bir ayak sesi geliyor var ya. Arkadaşlar bu arada müziği kapattım. Hem sesim gelsin diye hem telif yememek için. Telif yesem çok kötü olur. Bu arada arkadaşlar şöyle bir isim fark ettim. Bana genelde böyle isimler YouTuber ismi gibi geliyor. Bu YouTuber'sa yorumlarda yazın. Şöyle hemen. Arkadaşlar şimdi böyle okula geldik. 1+1 ya. 1+1 ne kardeşim ya. İnsan şuraya 5 milyon bölü 1 milyon dolar. 1 dolar nereden çıktı? Zaten öldüm. <laughs> Gerçekten ben bu arada yüzümü sevdim. Bu yüzü seviyorum biliyorsunuz ki. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bak şunu 50 Robux almış. Bütün yüzleri ezberlemiş. Mesela şunun yüzü bedava. Bak şunun. Şunu da. Şu kızın bilmiyorum onu. 20 Robux mu 15 Robux mu ne? Ayaz'da vardı o. Ayaz da artık video göndersin. Estetik erkek video gönder. Ah! Hayır. <laughs> Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Bir saniyelik telif yenir mi? Bu şarkıyı seviyordum ya. Deme ya. Bu şarkıyı çok seviyordum ben ya. İsmini bilmiyordum ama seviyordum işte. Ya hayır ya. Haksızlık. Hocam o yaptı. O yaptı. O dönen şey yaptı. Adamla yarış yapıyor gibi hissediyorum ve strese giriyorum. Bu yüzden de strese giriyorum ve içim titriyor. Üşüyorum ben. Biraz sıcaktı sabah. Bayağı sıcaktı. Yani 40 derecede değildi ama. Ay yazık ya. Ay zıplayayım ben duvara. Ha şöyle pıt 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 pıt.
Hayır. Öleceğim diye korktum. Bu oyunda bazı kelimeleri söylersek ölüyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bize kurulan bir komplo. Mesela örnek veriyorum. Bakalım ölecek miyim? Yani bunu ben bilerek yapmıyorum. Neden örnek isteyeyim ki? Mesela kolay. Bu parkur çok kolay. Birazdan ölürsem gerçekten ben bilerek ölmüyorum. Neden ölmek isteyeyim? İsteyeyim. Wins. Bakalım. Toplam 8 saat oynamışım oyunu. Toplam 724, bu zamana kadar toplam 724 kere ölmüşüm ve 15 kere kazanmışım ve param da şu anlık 130. Yani benim gibi bir pro'ya göre hiç. Ay, ölüyordum az kalsın. Şöyle. Ya. Ya. Delirdim. Bu oyun bazen psikolojinizi bozuyor. Önermem. Öyle bir bozuluyor ki profesyonel psikoloğa gitmelisiniz. Çünkü arkadaşlar bazen kendinizi gerçek hayatta o kadar kötü hissediyorsunuz ki yani bu oyunu oynamayın tavsiye ederim. Oyunu oynamayın diye tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bakın şimdi şu kısım yani psikoloji bozulabilecek bir seviyede. Bir bakalım, deneyelim. Bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh! <laughs> Biliyordum burada psikolojimi bozacağını. Biliyordum oyun. Herkes neden böyle duraksıyor? Neden? Çok az kişi oynuyor şu an. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ya <laughs> evet, mecburen sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada yüzümün de nasıl yaptığımı merak ediyorsanız o da işte videosu gelir. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gelsin mi gelmesin mi? Bedava yüz. Oh. Arkadaşlar burada bitirelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bu kanala en az 5 arkadaşınıza önermeyi unutmuyorsunuz. İyi kalırsınız, güzel kalıyorsunuz. Görüşürüz.